Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Ramazan, çocuklar için Ramazan etkinliğimizin on altıncı bölümünü çekeceğiz inşallah. Yine bulabildiğimiz en basit malzemelerle nasıl güzel bir etkinlik yapabiliriz ona bakacağız inşallah. Malzemelerimizi sayalım isterseniz, sonra videonun devamına nasıl yapıldığına bakalım. Şimdi böyle bir rulo e, kaba ihtiyacım var. Bu işte peçetelerde çıkan. E, bunu bulamazsanız sıkıntı değil. Bu kalınlıkta bir kağıt parçasını da yuvarlayıp bu şekliyle bu şekli haline getirebilirsiniz. Şöyle e, kapağa ihtiyacım var. Elinizde hangi tür kapak varsa, burada illa bu kapaklardan olacak demiyorum. Şöyle yine iki tane de şöyle küçük kapağı, iki tane de büyük kapağı. Yine hepsi küçük olabilir, hepsi büyük olabilir. Hiç fark etmez. Yine bir tane böyle farklı e, renkte bir kapağa ihtiyacım var. Ee, ve şurada biraz daha kalın ipim var. Benim elimde bu vardı. Sizin elinizde örgü ipi vardır, farklı ipler vardır, kullanabilirsiniz. Ee, benim elimde bu ip vardı. Bunu kullanacağım. Tabii hepsini kullanmayacağım ama şöyle göstermek istedim. İki tane şöyle çöp şişe ihtiyacım var. Bu çöp şişleri de kullanacağım. Ve şu ipten daha ince bir ipe ihtiyacım var. Bende bu beyaz vardı. Siz daha farklı ip varsa onu kullanabilirsiniz. Yine yardımcı araç gereç olarak silikon tabancam ve makasım burada. Bütün malzemelerimiz bunlar. Haydi hep beraber nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle şunları şöyle bir kenara alayım. Şu ipi de böyle bir kenara alayım. Şu kapakları delmekten başlayacağım. Şu kapakları tam orta noktasından bir deliyorum. Çok büyük bir delik açmanıza gerek yok. Şöyle küçük bir delik açsanız kafi. Şu büyükleri de deleceğim. Bunlar biraz belki zor delinir diyeceğim ama kolay delindi. Evet, şu küçükleri de deliyorum. Şu şekilde. Evet, şunları deliyorum. Deldikten sonra diğer aşamaya geçelim. Şöyle ipimizi alalım. Şu kalın olan ipimizi alıyoruz. Şimdi bundan önce iki tane eşit parça keseceğim. Yaklaşık boyları size boy vermek gerekirse, ölçü vermek gerekirse on santim boyunda iki tane ip kesiyorum. Şöyle şuradan da ikiye keseyim. on santimlik iki tane şöyle ip kestim. Sonra ne yapıyorum? Bu büyük parçanın içinden geçireceğim. Şimdi biraz küçük olmuş delik. Şöyle biraz daha makasla içini çevirerek ipin geçeceği büyüklükte büyüklüğe getirebilirim. Şöyle. Şöyle geçirdikten sonra ne yapıyorum? İsterseniz e, buradan düğüm atabilirsiniz. İsterseniz. Ben şöyle silikon tabancamı alacağım.
Silikon tabancamı alacağım ve içinden biraz silikon sıkarak bunu buraya yapıştıracağım. Dediğim gibi düğüm de atabilirsiniz. Yine aynısını şunun için de gerçekleştireceğim. Şöyle deliğini biraz genişletiyorum ve ipimi içinden geçirip karşı, karşı taraftan çıkarıyorum. Şöyle yine ona da biraz silikon sıkarak onu da kurumasını bekleyeceğim. Şimdi bu ip on santimde, biraz daha kısa olacak. Ee, bir ip daha keseceğim. iki tane ip daha keseceğim. Bunda yedi santim kesiyorsunuz. Şöyle keseyim ben şöyle. Fazla olan ipi şöyle kenara alıyorum. Sonra bunu da ortadan ikiye keserek bunu da e, şu beyaz kapaklar için kullanacağım. Yine bunların böyle biraz daha açıyorum şu deliği. Ve ipimi şöyle içinden geçiriyorum. İçinden geçiriyorum ve karşı taraftan tutsun diye biraz silikon sıkıyorum. Dediğim gibi düğüm atabilirsiniz buraya. Ben daha böyle pratik olsun diye silikon sıkıyorum. Veya başka bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Şunu da açıyorum ve hemen ne yapıyorum? İpimi içinden şöyle geçirip karşıya çıkarıyorum. Evet, şöyle içine de biraz silikon sıkıyorum ve onun orada yapışmasını istiyorum. Şimdi bu aşamadan sonra, yani bu aşamayı bitirdik. Şu aşamaya gelelim. Şimdi şu kapağımızı tam şöyle üst kısma gelecek şekilde yerleştireceğim. Ama şöyle istiyorum. Şurayı biraz oval keseceğim. Şöyle göstereyim. Şurayı biraz oval keseceğim ki şu kapağım rahatlıkla otursun. Yani biraz makas yardımıyla orayı biraz ovalleştireceğim. Şöyle şöyle düzleştireyim şurayı. Orayı düzleştiriyorum. Sonra şöyle kesiyorum. Çok değil. Kapağın, bakın kapağım şöyle oturdu biraz rahatlıkla. Sonra oraya silikon, şöyle silikon sıkıyorum boydan boya. Şöyle güzel bir şekilde. Sonra kapağımı alıyorum ve otur. Şimdi başta saymadım ama e, şuradaki görüntünün daha güzel olabilmesi için ben şöyle bir kağıt parçası alıyorum ve kalemim yardımıyla etrafını şöyle çiziyorum. Yani tam kağıdımı e, bu kapağımın boyutunda aslında şöyle kapağımın boyutunda çiziyorum. Etrafından şöyle geçiyorum ve kapağımın üzerine yapıştıracağım ki o kapağımdaki görüntü e, daha güzel olsun. Çünkü birazdan onun üzerine bir şeyler çizeceğim. E, o çizeceğim şey daha güzel olsun diye şöyle bir parça alıyorum ve yine silikon tabancasıyla ne yapıyorum? Şöyle ince bir e, silikon tabancası şeridi geçiyorum ve şu çizdiğim şekli şöyle üstüne yapıştırıyorum. Evet, şuraya yapıştırıyorum.
Şimdi geldik diğer aşamaya. Şimdi diğer aşamada şunu yapacağız. Yine makasım yardımıyla şöyle karşılıklı bu e, rulomu deleceğim. Önce alttan deliyorum. Yani şu kapağı yapıştırdığım kısmın alt kısmından deliyorum. Tam karşısına gelecek şekilde bir daha deleceğim. Şöyle güzelce ne ipin geçeceği kadar, şu ipin geçeceği kadar bir deleceğim. Şöyle biraz daha genişletecek olursak. Şöyle ipimi buradan geçiriyorum ve karşı taraftan çıkarıyorum. Şimdi burada ben düğüm atacağım. Silikon tabancası kullanmayacağım. Şöyle bir uç kısmına düğüm atacağım. Şu şekilde. Hatta bir tane daha atayım. Düğüm biraz daha kalın olsun diye.
Evet, şunu şöyle hazırladım. Sonra şu ince ipimi alıyorum. Şimdi önce yine iki tane eşit ip keseceğim. Yaklaşık şöyle e, şunu da boylamasını ölçtüğüm zaman size şöyle bir e, cetvelle bir ölçü verecek olursam şöyle göstereyim. Yaklaşık bir kırk santim boyunda iki parça ip keseceğim önce. Şimdi şöyle şuradan da ortadan ikiye keseyim. kırk santim boyun, boyunda iki tane ip kestim. Sonra bunun birini bakın şu alt taraftaki kısmı bağlıyorum. E, tabii iyi bir düğüm atıyorum ki bu buradan kaymasın. Buradan bir düğüm attım. Yine diğer kırk santimlik ipimi de diğer e, taraftaki ipe bağlıyorum. Yine güzel bir düğüm atıyorum. Yani şöyle gösterecek olursam şu alt taraftaki iki ipe o kırk santimlik iplerimi bağladım. Sonra ne yapıyorum? Bunun bu iplerden, bu aşağı bağladığım iplerden bir tanesinin ucunu bakın şöyle göstereyim. Birini buraya, birini buraya bağlayacağım. Şu şekilde bir kere tur attırıyorum ve şöyle oraya da güzel sıkı bir düğüm atıyorum.
Evet, kaymasını istemezseniz bakın açıldı hemen. Sıkı atamamışız. Kaymasını istemezseniz oraya da silikon sıkabilirsiniz. Veya başka bir şekilde de yapıştırabilirsiniz. Diğer kırk santimlik, santimlik iplerimden bir tanesini de ne yapıyorum? Buraya bağlıyorum. Şöyle bağladım bu uca. Evet, şöyle bağladık. Şöyle bağladık. Ee, şöyle göstereyim. Sonra ne yapacağız? Sonra şunu yapacağız. Yine ip alacağım buradan. Yine bu ince ipten alacağım. Bu sefer otuz santim boyunda iki tane ip alacağım. Şöyle biraz daha kısaltalım. otuz santim boyunda iki tane ip alacağım. Yine şöyle önce tek kestim. Sonra şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Evet, otuz santimlik iplerimden bir tanesini alıyorum. Bakın bunu tam nereye yapıştıracağım? Şu kapağımın hemen arka kısmına silikon tabancası yardımıyla şöyle oraya koyuyorum ipimi ve üzerine silikon sıkıyorum. Oraya yapışmasını sağlıyorum. Evet, o silikonun biraz kurumasını bekleyeceğim. Sonra devam edeceğim. Evet, şimdi o ipim kurudu. Şöyle göstereyim. İpim şurada kurudu şöyle. Şimdi ne yapacağım? Bu ipimi şimdi tam orta noktasına, şöyle şuranın tam orta noktasına bağlayacağım ama şöyle bir şartım olacak. Şimdi bunu bağlarken şu kırk santimlik ipler bağlamıştık ya, onlar biraz daha böyle salaş duracak. Yani biraz daha böyle kendini salmış bir şekilde durması gerekiyor. Bağlarken buna dikkat edin. Şöyle göstereyim hatta. Bakın ben bağlarken şu an bu çok gergin. Şimdiki bağlayacağım ip çok gergin ve şu yanlardaki ipler, şu yanlardaki ipler, daha önce bağladığım ipler biraz daha salaş bir durumda. Ona dikkat edin. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde tam orta noktasından şöyle bağlıyorum. Şöyle hatta bir düğüm atıyorum. Tek elle atamadım tabii. Evet, şöyle düğümümü attım. Bir tane daha atıyorum ve daha sağlam olmasını sağlıyorum. Evet. Az kaldı bitmesine. Şimdi bu aşamada ne yapacağım? Şunu yapacağım. Diğer bir tane otuz santimlik ipim vardı ya. Onun bir tanesini de şu e, kol dediğimiz ya da beyaz kapak diyeyim, daha böyle e, tanımlayıcı olsun. Şöyle oraya bağlıyorum.
Oraya bağlıyorum. Şimdi bir tane sağ, bir tane soluna yap-, bağlamıştım. Şöyle göstereyim. Bir tane ipi buraya, ayaklarından bir tanesini buraya, bir tanesini buraya bağlamıştım. Tam ark-, e, baş kısmındaki ipi de şöyle ortaya bağladım. Bunu da şöyle uç kısma bağlayacağım. Yine, e, gergin olmasına da aynı zamanda dikkat edeceğim. Tabi şöyle bakın, kol aşağıda olacak şekilde bağlayacağım ki, e, ben bunu havaya kaldırdığımda bunu havaya kaldırdığımda o da havaya kalksın. Evet, biraz karışık oldu belki ama, e, gerçekten yaptığımız, e, anlattığımız şekilde yolu izlerseniz, e, rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle bir daha şöyle yandan gösterecek olursam şöyle güzel bir şekilde anlatayım size bir daha. Şimdi ne yaptık? Biz toplamda şuraya dört tane ip bağladık. İplerin bir tanesini sağına, bir tanesini soluna, bir tanesini uç kısmına, bir tanesini de orta kısmına. Şu taraf boş kaldı. İsterseniz burayı kesebilirsiniz. Size kalmış. Şimdi sağına ve soluna bağladığımız iplerin bir tanesini bu ayağa bağladık. Bir tanesini bu ayağa bağladık. Sonra ortaya bağladığımız ipi hemen bu baş kısmın arkasına bağladık. Aslında merkez noktası ve ön kısma bağladığımız ipi de şuraya bağladık. Evet, artık, e, ismini de verelim. Kuklamız hazır. Hadi hep beraber nasıl oynayacağız, oynayacağız ona bakalım. Evet, geldik final kısmına. Kuklamıza bakalım bir nasıl hareket edecek. Şöyle. Şöyle bize mesela elini kaldırsın. Elini kaldırsın, indirsin. Şöyle. Şöyle bir daha gösterelim. Evet, ayağını kaldırıyor, indiriyor. <laughs> Evet, gerçekten çok çılgın, çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten harika oldu. Sizler de yapıp deneyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi e, saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri paylaşmayı unutmayın. E, Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.